E, merhaba değerli ve kıymetli arkadaşlar. E, <clears throat> şimdi sizlere olağan ve güncel bilgiler vermek istiyorum. E, bugün itibariyle ile ilgili Zeydan Karalar, Adıyaman Belediye Başkanı, e, Manavgat Belediye Başkanı, yanlış olmasın tam bilmiyorum ama yine e, bir gözaltı var. Üç kişi gözaltına alındı. Belediyeler gerçekten büyük sıkıntı. Şimdi Büyükşehir Belediyesi de başkanı da gözaltına alınca yapılan birçok proje duracak. Mecburen durmak zorunda kalacak. Adana'nın işi zor gerçekten. Arkadaşlar. Zeydan Karalar da gözaltına alındı. Zaten uzun süredir belli. Ee, takip ediliyordu galiba bildiğim kadarıyla. Tam bilmiyorum ama bildiğim kadarıyla uzun süredir takip ediliyordu. Yani inceleme altındaydı. Bugün itibariyle sabah beş gibi, altı gibi veya işte her neyse saat kaç gibi olduğunu bilmiyorum olarak gözaltına alındı. Yani artık işler bayağı zorlaştı. Yani artık biz belediye ile iş yerine gidemeyeceğiz herhalde. Büyük ihtimal, çünkü belediye başkanı cezaevine giderse işimiz zorlaşacak bayağı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugün itibariyle Zeydan Karalar gözaltına alındı.